Merhaba arkadaşlar, Nermin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size kornişon turşu tarifi vereceğim. Çok basit, çok kolay, hiç erimeyen, kıtır kıtır, kışın rahatça yiyebileceğiniz turşu tarifi vereceğim. Ben önceden video çok uzun olmasın diye suyumu kaynattım. dört kilo salatalığa dört su bardağı sirke döküyoruz. Suyumuz iyice kaynayacak. Ben karıştıracağım onu. Tuzunu ilave etmiştim. İçine tuzunu ilave etmiştim. Her şeyini koymuştum. Tuzunu da söyleyeyim size. dört kilo salatalığa dört su bardağı kaya tuzu. dört su bardağı kaya tuzu tam geliyor. Bütün bir sarımsak. Bütün bir sarımsak tam geliyor. dört kilo salatalığa. Ve salatalıklarımı teker teker kaynar suyun içine atıyorum. Evet, salatalıklarımızı tenceremize doldurduk. Tüpümüzün altını kapattık. Bir gece sabaha kadar bekleyecek. Yarın sabah ben bunları doldururken size göstereceğim arkadaşlar. Evet, sabah size göstereceğim demiştim. Akşam kaynar suyun, sirkeli suyun, tuzlu suyun içinde salatalıkları bekletmiştim. Ve sabahleyin hepsini ben doldurdum. Size göstermek için bir taneyi bıraktım. Salatalıklarımızı çok güzel olmuş. Şişelere dolduruyoruz. Çok güzel oldu. Daha turşu olmadan tadına bile baktım. Aralarına sarımsak doğruyoruz. Sarımsağı doğramayı tercih ediyorum çünkü daha güzel güzel aroma veriyor içine. Ve salatalıklarımızı şişelerimize dolduruyoruz. Ve doldurduktan sonra bu suyumuzdan suyunu dolduruyoruz. Bu su çünkü akşamdan yapılmış. Turşunun suyunu şişelere dolduruyoruz.
Geride dört beş salatalığım kaldı. Onları da şişeye doldurmayacağım arkadaşlar. Burada ben şişelere doldurmuştum zaten. İki tane şişe doldurdum. Bu da üçüncüsü. dört kilo salatalık var burada. dört kilo salatalıktan turşumuzu yaptık. Çok güzel oldu. Kapağımızı da kapatalım. Kışın bunları yerken yine size yemek tariflerinin yanında sunacağım, göstereceğim. Evet, turşumuzu yaptık. Kışın kesinlikle erimiyor. dört kilo salatalıktan iki şişemiz, bir de küçük şişemiz çıktı. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni bir tarifle görüşmek üzere.